Bir de şimdi hücrenin içinde işler dönüyor. Gençlerin yapabildiği ve işte yaş ilerledikçe yapamadığımız sözde de genelde adına bağışıklık dediğimiz şey var. Şimdi gene bir yuvarlak çizeceğim. Çünkü bu da hücrenin yuvarlağı olacak. Şimdi virüs şuradan girdi dedik değil mi? Bütün hikayeler. Şurada bizim makrofajlarımız var. Onları A şeklinde çizeceğim. Bu bizim savunma, aslında yuvarlaklar da bu harekete geliyorlar. Şu da işte virüsün geldiği DNA'sı olsun şöyle. Şimdi bir kere vücutta bu resmi görülen şeyi vücuda yapışıp da içeriye RNA'sını soktuğunda tanıyacak olan yabancı tanıyıcı ajanımız birincisi alveoldeki makrofaj.
Bu makrofajlar bunu tanıdığı gibi kanser hücresini de tanıyor mu?
Tanıyan.
Yani bu hücrenin içine giren
Evet, bütün yabancıları, parazit, mantar ne olursa olsun.
askerlerimiz yani bizim.
Evet, bunların, evet, hücre dışında olanları da var ama virüsler hücrenin içine girdiği için çok güzel sordunuz.
Hücremizin askerleri. Hı hı.
Kanser hücresi de hücre içi bir hikaye olduğuna göre en büyük gücümüz makrofajlar. Makrofajlar şöyleler. Ajanın kim olduğunu umursamadan yanlış bir şeyse ona saldırıyor. Spesifik değil yani. Hani bu aşı spesifik. Biz virüse karşı aşı bulalım. Virüsün kendisini yakalayan cevap demek o. O çok sonrası olan bir şey. Biz mesela hastalığı atlatırsak antikorlarımız olacak, aşılanmış, bağışıklanmış olacağız ama o bizim 15 gün, 3 hafta sonraki hikayemiz. Halbuki bugün girdi virüs ve bugün ne oluyor şu anda? O zaman işte makrofaj onunla muhatap olmak zorunda.
Ne oluyor hücre içinde? Ne yapıyor?
Makrofajı ay şeklinde çizdim. Çünkü akılda o zaman kalması çok kolay. Bu aynı ay, yani yuvarlaklar da makrofaj normalde yuvarlakken faj yemek demek zaten. Ağzını açıyor hilal şeklinde. O yabancıyı yakalıyor, içine alıyor, içinde onu yiyor, öyle söyleyeyim, yok ediyor. Biz o zaman makrofajı hemen Türklerin hilal taktiği savaşına bağlayabiliriz.
Makrofaj. Hayatımıza yeni şeyler giriyor. <laughs> AC2 ne fırtınasıydı?
Evet, evet.
Sitokin.
Sitokin fırtınası.
Sitokin fırtınası.
Buradan onu bahsedeceğiz. Çünkü burada oluyor o fırtına.
Unutamayacağız bunları ve makrofaj ay şeklinde yiyor.
İçeride oluyor. Makrofajları da hilal şeklinde, Türklerin hilal şeklindeki eski savaş taktiğini hala yapanlar şeklinde anlatalım.
Hocam ders veriyorsunuz gibi bize ve tüm ekran başındakileri iyice izleyiniz.
Evet.
Hücre yapımız ne yapılıyor?
Evet ama biraz aklımızda bağlı. Çünkü herkes çok merak ediyor değil mi?
Tabii.
Şimdi bu yani bunu yiyor. Şimdi bu ajanı içine aldıktan sonra kapattı ya. Şimdi bunun içinde bir takım işler dönüyor yok etmek için. Şimdi burada işte mesele aslında genç ve yaşlıyı belirleyen şey. Bir makrofajın karşısındaki düşmanı öldürmesi için ne yapması lazım? Acaba elinde ne silah olabilir, ne silah olabilir? Biz şimdi dönüp bilgilerimizden şunu hatırlıyoruz. Mesela Serbest radikal diye bir şey öğrenmiştik biz, değil mi? Hep konuşuruz. Ya bu serbest radikali azaltalım, aman efendim hücreye çok zararlı, vücuda böyle zararlı, bünyeye şöyle zararlı, değil mi? Zararlı olduğunu biliyoruz. Tüm canlılara, yani serbest radikalin bize zararlı olduğunu genel konuşma olarak öğrendik ya. Tüm canlı ve işte canlanmaya çalışan virüs gibi ajanlara zararlı. Vücut serbest radikalleri bu virüsün parçalarını, yani virüsü, bu yabancıları yok etmek için kullanıyor. Çünkü serbest radikaller biliyoruz ki kötü bir şey ama vücut isterse makrofajın içinde onları üretir ve gider düşmanını onunla yok eder. Tamam mı? Demek ki biz serbest radikalleri vücutta bir ajan gelirse bu tümör hücresi de olabilir, virüs de olabilir, bakteri de olabilir. Onu vurmak için de bunu kullanıyoruz. Yaşasın gibi bir durum, değil mi? Orada bir reaksiyon yaratıyoruz, onu yok edeceğiz diye. Biz o zaman bu şeyi, ajanı yok ettik diyelim. Bir sürü serbest radikalimiz böyle arttı. Çünkü burada bir savaş var. Fakat burada bizim bir de savaştan sonra ortalığı dengelememiz lazım. Bu makrofajlardan iki tane tip var. Biri birinci tip makrofajlar M1, biri ikinci tip makrofajlar. Bunlar önde, birler gidiyor, virüsü yakalıyor, işte yakalıyor, ağzını açıyor, yiyor. Orada onları serbest radikallerle, bir de serbest radikal ne demek biliyor musunuz? O sıktığınız alkol gibi bir şey. Çamaşır suyu, oksijenli su gibi aslında kimyasal molekül olarak da bizim normal hayatta kullandığımız virüs öldürücüler gibi bir şey kullanıyor içeride, düşünün. Bu öndeki makrofajlar bunları öldürdü. Hop, bu sefer ikiler geliyor. Tamam mı diyor, olay bitti mi? O zaman ben geldim, şimdi ortalığı temizleyeceğim. Birinci makrofajlar olayı yapıyor, ikinci makrofajlar temizliğe geliyor. İkinci makrofajlar temizliğe nasıl geliyor? Serbest radikallerin artıkları bize zarar vermesin diye antioksidanlarıyla geliyorlar. Onlar da onun tersini getirmiş oluyor. Şimdi demek ki bizim savaş yaptığımızda M1'lerimizin çalıştığı kadar makrofaj birlerimizin, makrofaj ikilerimizin de gelip ortalıktakini elektrik süpürgesi gibi ne kadar serbest radikal varsa temizlemesi lazım antioksidanlarıyla.
Bu nasıl bir sistem böyle?
Gençlerde bu sistem çok dengeli. M1, M2 sistemi, saldırma veya durma sistemi, o denge çok dengeli.
İnanılmaz şeyler anlatıyorsunuz.
Aslında bizim ileri yaşlarda bu sitokin fırtınası dediğimiz ve rahatsız olduğumuz şeyde anlatılmak istenen şey şu. M1 kısmı çok çalıştı, M2 kısmı çalışmadı demek. Yani ortalık temizlenemedi demek istiyor. M1, M2 dengesi gibi. TH1, TH2 dengesi diye başka bir biyokimyasal yolak da bunu anlatır ama yani ortalığın temizlenmediği ve sürekli öbür türlü reaksiyonun olduğunu anlatıyor bize o sitokin fırtınası. Sitokin lafının altında da şu var. Sitokin dediğim bir maddecikler grupları ama onların da dönüp dolaşıp yaptığı şey oradan buradan serbest radikal toplayıp bu ajana saldırma yöntemini kullandırtmak vücuda.
Bu arada son 2 dakikamıza girdik. 2 dakika sonra reklama gideceğiz.
Tamam. Okey. O zaman burada şunu söylüyoruz. Gençler ve yaşlılar arasında, yani yaşı ilerlemişler arasındaki farkı Bu savaşı yapanlarla savaş arkasında temizleyenler arkasındaki dengesizlik var. Vücut yaş ilerledikçe temizlik kısmında zorlanıyor. Antioksidanı bulup onları temizlemekte zorlanıyor. O zaman da günlük hayattaki iz düşümüz son bir dakika yeter çünkü çok tekrar ettiğimiz için bütün hekimler olarak hemen hatırladıklarınızı denden geçebilirsiniz. Neymiş antioksidanlar? Bütün sebzeler, meyveler, baharatlar, işte mor yiyecekler, sarımsaklar, şunlar bunlar bildiğimiz o antioksidandır dediğimiz şeyler var ya besinlerde. Evet, biz şimdi o zaman onları koyarsak ortalığın temizliğine yaşımız ilerlemişliğin bedeli olarak daha çok da yiyerek yardım etmiş oluruz.
Yardımcı olmuş oluruz.
Aradaki farkı o yapıyor.
Fakat